Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Duy Beni'den yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. İşte arkadaşlar, dizinin yakışıklı ve karizmatik oyuncusu Caner Topçu'nun yani Kanat'ın 8. bölümden olan muhteşem basketbol sahnesinden birkaç fotoğrafı bir araya topladık. Herkes yarını iple çekiyor. Öyle bir muhteşem bölüm yayınlanacak ki herkes büyük bir zevkle izleyecek. İşte sizler için dizinin sevilen oyuncuları bir arada. Eğer sizler de Duy Beni dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.